Merhaba arkadaşlar, bir tarih mücadelesi olan serime kaldığım yerden devam ediyorum. Evet, adını biz de Geleceğe Dönüş koyduk, Back to the Future. Çünkü hani başladık taş devrinden günümüze kadar ki, yani günümüzdeki sime kadar gelmeye çalışacağız. Ne yapıyoruz şimdi? Bir evimiz barkımız yoktu. Allah'ın Vladislav da şey olmuş. Ne olmuş? İlkelleşmiş donuyla. En azından zebralı gibi giyinmiş. Hani bir iç çamaşırı var, böyle tam tam tarzı değil ama olsun, biz de onu öyle hayal edeceğiz. En azından çıplak. Yani. Şimdi arkadaşlar ne yapalım bilemiyorum ki, böyle çok yaman gidiyor. Ben yine bunlar ne? Mesela burada ne var? Bu ne? Yemek mi? Ne ola? Tabak. Kim bıraktı onu? Kaola Park. Elisa Fox yapmış. Bunu şimdi şöyle atıyorum. Bunu çöpe atacağım çünkü. Böyle şey yiyemeyiz biz. Tabakta mabakta. Biz kendi hazırladığımız şeyleri yiyeceğiz. Bitkilere bakalım. Her sezon sezon demişim. Her bölüm başında bir kontrol ediyorum. Oradaki tuvaleti görmezden geliyoruz. Şurada da bir şey var. Bu ne? Bir dakika. Bakıyorum. Yine sezon dışı diyor. Burada da yukarıda bir şey olacaktı. Şurada bir yerde. Evet. Burada da var bakın. Hatta burada da varmış. Bu neymiş? Aa, ilk defa Harvest All çıktı bir şeyde. Hemen kızım gel toplan, bırak kocayla konuşmayı. Zaten tuvaletin var. Sonra da sana dönüşte tuvalet yaptırırız. Buna da bakalım. Bu yok, olmamış. Burada bir şey, bir yol daha var, gidiyor yukarılara. Ay bunlar ne böyle tutuyor? Etraf o kadar pis ki. Ya çok güzel durmuyor mu manzara? Vay anasını. Şunlar temizlenmiyor mu? Clean up diyebiliyoruz ama bunlardan da böyle alevler çıkıyor, duman çıkıyor. Bunu da buraya bir çağırayım bakayım. Gelsinler. Bir temizlesin etrafı. Evet kızım, sen hızlı koşuyorsun ama böyle biraz daha hızlı koşmalısın. Bak ilk defa bir şey harvest edeceğiz nihayet bu haritadan. Çok heyecanlıyım. Bak komşularımız. Komşularımız. Aa, bir dakika, komşularımızın arkasında da var. Bu yok, bu da sezon dışı. Bu tarafında bir şey var mı? Burada bir şey oluyordu hani taş, işte bak o taş da burada, harika. Şimdi adam da böyle geliyor. Adamla biraz ilgilenelim. Tam ilgilenmişken şunu bir clean up da bakayım nasıl temizliyorsun. Tüh, buraya yakın durduğunu bileydim. O taraftakileri temizletirdim sana. Ne oldu yani, ne yaptın? Gel bakayım, böyle bir çok hızlı geçti. Bir yakından göremedim. Şöyle bir yavaşlatayım süreyi. Gel bakayım, clean up.
Geldi. Bir de bakın yeşil kalp çıktı. Gördünüz mü etrafında? Doğayı temizledikçe ne oluyoruz? Ay. Adam nerede? Lanet olsun. Heh, yeşil kalbi yine gördüm. Bunun özelliğiyle mi alakalı? Aha evet. Loves Outdoor falan dedik. Adanın çocuğu falan demişiz o yüzden. Böyle bir şeyler buluyor ama Sulani'de bulmuşlar. Artık bilmiyorum neler buluyorsunuz böyle. Bu ne parçası? Kavarut. Aa, bunu da ekeceğiz. Hadi evimize gidiyoruz şimdi. Hızlı bir şekilde gençler. Eve gidelim. Seni seçtim Pikachu. Eve geldin mi yoksa sen? Aa valla ne ara geldin sen eve ya? Aa, jet gibisin kızım, ışınlanmışsın adeta. Ama tuvaletin gelmiş. Gel şurada bir tuvalet yap. Ondan sonra şu kavarut. Bunumuz neydi bizim? Ispanak, bell pepper ve taro. Taromuz varmış zaten. Bu da ha yok, kava. Kava ne ki? Ağaç mı oluyor acaba? O yüzden onu şöyle bir şuraya bir yere ekeyim değil mi? Şöyle. Gel bakayım bir bunu bakayım buraya bir plant diyelim, burada bir kavarut görelim. Ondan sonra biz hiç çöp kovası koymadık değil mi? Ha, bak orada lavabo gibimsi şey var ya. Bunu oraya atacağız. Bizim yapmadığımız bir yemek o. Yani o yüzden hiç şimdi şey yapamam. Sen de gel burada hemen tuvaletini yap. Sen daha herhalde geliyorsun o arkadan. Tamam. Hiç sorun değil. Biz bir kava ekeceğiz şimdi şuraya. Yine sabah oldu. Güzel. Yani gecesi gündüzü yok şimdi bunların zaten. Free bir hayat sürdükleri için. Water diyelim. Tabii sula buna diyemiyoruz. O zaten sezon dışı çıktı. Bari şu şey olaydı. Bell pepper falan. Bak hiçbir şeyimiz yok. Görüyor musun? Bu ne? Ozinol taş var sadece. Bunu suladık. Tamam, güzel. Talk to plant diyelim bakalım. Belki şey olur biraz. Sen de tuvaletini yap da artık sen de bir balığa çık yani. Ya bir şey git şurada bir balık tut. Bunu böyle habire kısa kestirip atıyorsun başından. Olmuyor böyle. Sen de bununla fazla konuştun. Aa tamam, şey geldi aklıma. Biraz etrafımızı güzelleştirelim. Şey yapalım, hani komşuda gördük ya çadır yapmışlar. Tahtaları dikmişler, çarşaf koymuşlar. Bak şurada bir karaya buluntu vurmuş yani. Şey işte. Bak şurada. Ay buluntu dedim, işe gitti aklım yine, görüyorsunuz mu? Bak burada bir şey var, çöp. İşte gemiden bir şeyler vurmuş karaya. İşte içerisinde tahtalar, bez parçaları, demir yığınları falan böyle. Biz de onları kullanarak bir şeyler yapıyormuşuz gibi olacak. Bak taro Bu ne? Kava, taro. Bunların ikisinde ne olduğunu çok merak ediyorum. Bu tatlı patates de bu kavayı çok merak ediyorum. Ne çıkacak içinden? Pepper plant diyor. Kava drink. Hindistan cevizi gibi bir şey mi? Onun gibi bir şey olabilir yani. Neyse kızımız gelsin şurada birazcık nepsin. Kestirsin. Şimdi biz senin balık tutmanla ilgilenelim biraz. Sana burada tonla balık var bak. Biraz yakalasana şöyle ya. Aferin. Bu ne? Elektronik upgrade part. Böyle bir şey olamaz. Bunları görmezden geleceğiz ama işte şey yapmış olabiliriz. İleriye yatırım yapmış olabiliriz. Böyle. Senin bu yeteneği level 10 yapman lazım biliyorsun değil mi? 4. Ya bahçeciliğin de level 10 olması lazım. Bir şey buldu. Denizden. Bakayım şunu biraz büyütüp. Oo, treasure map. Şey bulduk. Define haritası. Açalım bunu bir. Açamıyoruz mu? Ha, yok, kazılarda kullanıyorduk galiba biz bunu. Tabii ya, öyle bir şeydi. Sen karnın acıkıyor. Farkındayım. Ama bu beyin balık tutarsa sana bir balık vereceğim. Bak absürt absürt şeyler tutuyor. Ya. Sana balık vereceğim buradan bir tane. Yiyeceksin. Hadi biraz bir şeyler yakalar mısın? Ha, güzel bir balık daha yakaladık. İyi oldu. Bu balıkları pişirttireceğiz. Umarım bu balıklar yerken ölüme sebebiyet falan vermiyordur. Zehirlenmeye, mehirlenmeye. Şu biraz öyleymiş gibi geliyor ama biraz korkutucu bir türü var. Yine bir balık yakaladım. Güzel. İyi gidiyoruz balık konusunda. Sen uyandın. Sen çok açsın. Fark ediyorum. Gitmişsin beyin yanına. Sana bir tane böyle şey işte balık veriyorum böyle. Şimdi seni seçeyim. Şunu bir light diyoruz. Yakıyorsun. Sonra burada roast diyorsun ve fish yapıyorsun. Bak o fish'i yiyebilirsin şimdi afiyetle. Tamam, güzel oldu. Sen de güzel devam et yakalamaya. Şurada balıklar güzel. 5 çeşit balığımız var. Ya. Bakayım ne yakalıyorsun. Ay, büyük bir şey geliyor galiba, ağır. Baksana. Oo, balığa bakın, kocaman. Kaç kilo bu? 12.26 kilo tunaymış. Belli zaten. Oo, harika. Aslında var ya işte bunları götürüp pazarda satıyormuşuz gibi yapacağız sonra. Ya onu diyor çünkü satabilirsin diyor. Ya balık satabilirsin, sebze satabilirsin. Ama tamam. Gel şimdi bunu böyle saçıp grilletemiyoruz değil mi? Gel sen de burada bir roast yap. Roasted fish deyip bakalım ne yapacaksın acaba kendine. Bunu boş ver şimdi, mola. Bak kızın karnı doydu galiba, bakayım. Biraz da uyku ona şey yaptın mı burada? Şimdi o yüzden o uyku olayına şöyle birkaç çadır indirdim gibi oldu. Onlara bir bakayım ben. Bu arada Kendimi şeye alıştırıyorum, CC'ye. Şuradan show all diyeyim. Şurada şeyi seçeyim. Siz söyleyin de contentlerde custom'ları seçeyim. Evet, bunlar zaten şeyde geçen bölümde incelemiştik. Şöyle yatak tarzı. Bu toddler. Single bed. İşte hayvan derisi merisi falan ama ben şimdi bunu kullanmak istemiyorum. Bu biraz daha modern. Çadırlar nerede? Pahalı diye mi böyle şeyde kaldı? Yoksa bozuk mu? Ha işte burada. Bir tanesi buydu. Bunu böyle büyütünce çok mu büyük oldu? Gerçekten çok büyük oldu bu. Bir tane daha bir şey indirmiştim. Nerede acaba? Ha işte bir de bunu indirdiydim. Böyle rengi ha böyle biraz daha büyütünce ne oldu? Aslında tam boyu oldu gibi sanki. Ama çok iri durmadı mı? Durdu ya. Yani mesela böyle koymak istiyorum. Ben bir de bir hile gireyim şuraya bir. BB move objects on diyeyim. Tamam, onları aktif hale getirdim. Senin başka rengin yok mu ya? Şu renk. Ha, biraz daha güzel. Bak şey sanki iki taneyi birleştirmişsin gibi. Değil mi? Bak aslında şuraya böyle koyayım onu. Kapalı alan gibi. Böyle biraz da bak şimdi şöyle ortalayayım. Yeşilliklerden. Bunu da böyle bu kayayı da taşımışız yapalım. Taşıdık diyelim kayayı. Kayayla bunun yerini değiştirmiş olalım biz. Tamam böyle. Hı. Şunu da böyle yapalım. Böyle. Biraz daha farklılaştırmışız. Kenarına koymuşuz gibi. Şimdi çok merak ediyorum. Onun içine sokup da uyutabilecek miyim? Şu an meraktayım. Evet. Oraya böyle bir şey koyuvermişiz sözde. Sen hadi gel artık kendine bir şeyler yap. Çok telefon yok o dönemde. Yok yok. Ne telefonu? Aa, Filipçim ne telefonu? Bırakır mısın şu telefonu? Bak bunu şey sönüyor. Biraz canlandır. Harla bu ateşi. Umarım pişirebilirsin. Aferin kız sen de. Gittin oraya. Ay bir pişiremedi adam. Yok pişirecek. Çok ağırdan alıyor ama. Hadi gel bakın burada yatabiliyor musun sen? Bakayım.
Şöyle bir yer yatağı bulamadım. Biraz daha CC araştırmam lazım. Custom content'lerde. Ha, iyi, güzel oldu. O tarafa doğru dönmüş, duvara dönmüş, yatmış gibi oldu. Güzel, keşke burada full uyuyabilse. Ya. Çok güzel oldu orada. Çok beğendim. İki tane bezi birleştirmişler gibi. Böyle. Çok orijinal oldu. Güzel. Ve adam sen de bir pişiremedin şunu artık. Hadi ateş yok diye mi acaba pişiremiyor? Bu kadar yavaş gidiyor. Tamam. O da onu yiyor. Şöyle bakayım, sen bunlarla ilgilenebiliyor musun? İlgilenemiyorsun. Buna da bir şey yapamıyorsun. Bak mesela sen o tabağı nereye bıraktın öyle? Hiç belli değil. Burada mı? İyi var. Biri yatıyor, biri kalkıyor. Bunu böyle atalım o zaman. Tamam. Şimdi uyusun. Sen ne yaptın? Sen biraz toparlamışsın. Şimdi sen gel bakayım bir. Şöyle şu tarafa doğru bir koş bakalım. Böyle duş vaktin gelmiş. Şurada şelaleye gel. Bir şurada bir shower yap bakalım. Bir yıkan. Böyle değişik bir aktivite gün içerisinde sana. Ya. Bak o telefonu bırakır mısınız? Matilda Hanım. Hadi bakalım orada bir shower yapacağım. Sen de aslında böyle bir gel. Bak sen kimsin ya? Ay kıyafetli mıyafetli böyle araya girmeyin. Bak ben sinir oluyorum sonra. Ya. Gelsin o da bak ne güzel hijyeni de doldu. Burada başka bir şeyler yapılamıyor mu? Elisa Fox aradı. Şimdi Elisa'cığım bakayım burada Attract for Shower'ını falan Try for Baby diyor. Try for Baby deneyelim burada. Deneyelim. Niye denemeyelim ki? Çocuğumuz olsun. Bebek bakarız ilkel koşullarda. Bebeğin karnını nasıl doyuracağız biz ya toddler olduğunda falan. Çok zorlanacağız. İşte bak asıl mücadele o olmuş olacak. Ya. Daha doğru düzgün bir bitki bile yetiştiremedik yani. Ya sen bir gitsene kardeşim şuradan. Just go away. Aa. Geliyorsun bizim mahrem alanımıza. Tamam. Şimdi burada Try for Baby Matilda diyoruz. Hadi bakalım. Zaten şey var kurallarda. Hani başkalarından da çocuk sahibi olma var. Yani çoluk çocuk birbirine karışabiliyor. İşte onu da yaparız. Elisa'yla da ilişki olabilir. Sonra o Elisa'nın yanındaki adamla bizim Matilda'nın ilişkisi olabilir.
O dönemde şeymiş yani bu tarz. Bak burada balıklar toplanamıyor mu ya? Play with diyor, catch frog diyor, frog diyor. Sen bu balık frog de bakayım, bir yakalamaya çalış bakayım. Bakayım. Chip ne Matilda falan diyor. Bir şey buldu Matilda. Cips buldu ya. Ne cipsi ya? Şaşırdınız mı siz? Bu devirde cips yok o devirde. Henüz icat edilmiş bir cips yok. Patates mi var Allah aşkına şu an? Aa. Şuraya bir yatak atıvereydim ya keşke. Aa gel gel Matilda'cığım gel. Bak bunlarla birazcık konuş, bununla konuş. Bununla konuş. Sen de durumun nasıl? Gel biraz da içeride sen yat şuraya. Biraz da sen yatış orada. Aa, senin de durum vahim. Nereye gittiniz? Buradasınız. Ya niye buradan geliyorsunuz? Yol şuradan geliyor ya. Bu kadar mı zeka noksan?
Bipasam. Oh,
Keşke buralara şeyler koysaydım. Böyle uçuşan şeyler. Oluyor mu acaba? Meraklandım şimdi bak. Biraz bize renk olurdu görsel olarak. Çünkü tabiatı böyle sonuna kadar, köküne kadar bize yaşatması lazım bunun. Ya. Şuralarda mısınız? Bence buradasınız pool efektlerde. Bak şimdi. Burada böyle çırçır böcekleri olsun mesela bak. Burada olsun. Burada olsun. Böyle şeyler olsun. Vallahi güzel işte böyle bak. Böyle, böyle, böyle. Güzel süslüyorum şimdi bak. Havuzu. Ha? Tamam. Bakayım şimdi. Bana bırakın bakayım. Bak. Çok güzel olmadı mı işte büyülü bir atmosfer? Ay aklımla bin yaşayayım ben. Çok güzel oldu. Konuştun mu kızım? Sen de konuştun. Gel buradan biz sana bir şöyle bir çiş yaptıralım. Ha? Elisa'cığım çekil aradan kızım. Yok yok telefon yok dedim ya ben size. Bak o beyaz şeyler de çıkıyor içeriden. Harika oldu böyle enteresan bir şey oldu göl. Hı? Gel burada da yap yat. Burada nap deyince acaba çok oraya düştü, bayıldı ama. Bak bu kalktı. Sen de burada gel bir çişini yap bakayım şimdi hızlıca. Sonra burada yat. Bak o oraya gitti. Bunlar da bir dengesiz.
Atı verdi kendi ama kısa kestirme yapıyor değil mi? Yine evet, hızlı ilerliyor. Bunlara benim tam bir uyku uyutmam lazım. Ya bu olmadı. Yani gitti yatak gördü. Yatak yani bu çalı çırpıyı bulan o şeyi de bulmuştur. O zaman bunu böyle bu dekoru da böyle koyayım canım. Böyle böyle bir yerlere atayım işte böyle. Bu yine böyle dursun. Ben şuralara bir yatak yani bir şeyler bakacağız buradan. Tamam, yine bundan alacağım yani işte single bed dediği. Ya. Bakayım şöyle bir şey yapayım. Böyle. Şöyle bir. Heh. Şöyle koyayım işte. Böyle. Aslında bunu ben de double bed koyayım. Ne olmuş yani? Ya bakayım bir koyabilecek miyim işte içine? Önemli olan o. Koyamayacağım. Ya. Sığmıyor çünkü. Sığmadığı için single'dan gideceğim. Ama şey deneyeceğim bakayım şimdi. Şöyle koysam. Şöyle. Bakayım. Böyle koymayı deneyeceğim. Heh. Şimdi gel bakayım kız. Silip de. Sen de buraya silip de bakayım. İkiniz de şimdi birbirinizden uykucusunuz. Öyle işte es kaza böyle yamuk yumuk şeyler olacak. Ben sonra bunları bir düzenlerim. Yeniden böyle bir şeyler bakarım. Buralara CC'ler bakarım. Böyle olsun. Evet, şimdi bizim Philip uyandı. Philip uyandı ama karnı aç. Karnı aç. Sabah balığı tutması lazım. Hadi gel buradan sabah balığı tutuyorsun yavrum. Hemen şöyle hızlandırılmış bir şekilde. Kız sen de kalk artık yeter, tamam, yatağı icat ettiniz diye o kadar çok da yayılmanın anlamı yok. Yani gel sen de bak burada bir şeylerle konuş. Aa bak artık bunları harvestlayabiliyoruz. Bak bakayım bu da var. Oo çok iyi ya, bell pepper'ımız da tamam. Seninle de birazcık konuşalım mı biz? Seninle de bir... Ne oldu? Ne garden'dan hoşlanmamak demek ne demek biliyor musun? Yani senin bir evi yönetememen demek. Bir kadın olarak.
Chinosa.
Tabii. Heh, aferin işte. Konuş.
Oh,
Tamam. Harika. Çene çalıyorsun. Şimdi gel bakalım. Biraz yavaşlatıyorum seni. Şimdi patatesimiz 5 tane ya. Bak şimdi 1, 2, 3. Niye tıklayamadım?
Aa, niye öyle oldu be? Heh. Bir enteresan oldu. Tamam. Şimdi bunları aç. Bunlardan al böyle. Bunları da ekelim ki bolluk bereket olsun. Bu taroyu çözeceğiz ne olduğunu. Bu da fosil rakımızmış. Bunu atıyoruz tabii ki böyle. Atacak bir çöp kovan bile yok. Çöp kovan bile yok. Ya kız, bunları hemen plant diyorsun hızlı bir şekilde. Sonra koca balık tuttu. Sana bir tane balık gönderdi oradan. Goldfish de, ay goldfish Japon balığı. Sen şey ye, bundan ye. Karnını anca doyurur. Aslında bir dakika ya. Karnı anca doyurur diyorum da sen artık şuradan patates yiyebilirsin yani. Tatlı patates. Benimki de laf. Şundan da yiyebilirsin bir tane. Bak habire balık tutuyor koca. İyi iş yaptı vallahi balık konusunda. Aslında artık sizin böyle balık şey yapabilirsiniz. Balık, su var, deniz var, balık var. Balık kaynatabilirsiniz. Ben niye şimdi bunları böyle eziyet çektiriyorum? Kazan falan koyduk ya yemek yapsın diye. Tamam kızım, suladın mı? Aferin. Şu da bir sezon içi olayı da artık iyiydi. Tamam. İki tane önemli şey. Taromuzu çok merak ediyorum. Bunu bir daha bir konuş böyle. Sonra gel sen şimdi burada artık şeyi yak. Böyle. Bunu ateşi. Dediğim gibi artık tabii şey oldu ya hani. Komşu da gördü ya. Şimdi bunu buraya artık biz de bir kazan koyabiliriz böyle. Heh, ama bunun rengi çok kötü işte. Yani renk olarak gerçekten çok böyle kötü duruyor. O yüzden içime sinmedi ya. Zaten sorun o. Ha? Burada da var mesela böyle. Açık renklisini koysam bile çok kötü yani durum. Ya. Yani başka bir dekoratif bir şeyler olmalı. Bu konuda yapmamız lazım. Ocak konusunda. Nasıl bir şey olabilir? Yine şundan koyayım da ben şöyle şuraya hani şöyle. Heh. Tamam. Bize bir şeyler yapsınlar bakayım şimdi böyle. Grill diyor, herbal diyor. Grill'de ne grilleyeceğiniz? Balık yok mu işte? Balık bulduk ya size. Fish fish. Bakıyorum şimdi. Hot dog diyor, hamburger diyor. Var bak şurada bir tane fish gördüm ama yok bak nerede? O da çıkmıyor. Çünkü Luna fish istiyor. Bak vejeteryan plantains ekilmiş de grillenmiş sebzeler diyor. Gel kız, grillenmiş sebzeler var. Elindeki sebzeler gitmeyecek değil mi şimdi şurada? Şu an bakacağım. Ha?
Bakıyorum bir şey gitmiyor. Tamam, sebzeleri grilliyor. Bari bunları serve tarzı yapsaydın kızım. Umarım tekli yapmıyorsundur. Bak adam voodoo bebeği bile buldu denizden. Yok yokmuş denizde de. Oh, oldu yemek. Ne yaptın? Aa, bir tanecik mi yaptın yoksa? Aa, çok güzel servis yaptı, görüyor musunuz? Ama bak bu burada kokuşur. Hadi sen buradan bir servis al. Adamı da çağır buraya. Gelsin o da oradan bir servis alsın. Bak şimdi bu bebeği atmamız lazım bizim. Yani çöpe. Satış yaparsak 950. Çok alakasız. Ya. Çok güzel. Bak bunlar hemen yeşerdi. Yani bunlar dediğim bunlar işte resmin altında kalıyor, göremeyeceğinizde. Güzel işte bak bu ne? Bir işe yarıyor mu bunlar? Bunları da koydum böyle dekor olsun diye ama hiçbir işe yaramıyor tabii ki. İşte sebze grilledik, mantar, işte burada havuç var, şey var, mısır var. Ama kızım çok dağınıksın be. Bunu böyle clean up de burada yıka bak şurada. Heh, hadi bakayım. Sen yetenek ne alemde? Fishing 5 olmuşsun daha yeni. Daha gün uzun. Nerede bu? Buraya biri gelmiş balık tutmaya. Tamam, şurada balık tutmaya devam ediyorsun. Sen de buradaki tabağı yıka. Biz sana baktıramadık biz böyle bebek mebek yani hani hiç şey yok burada bir tık. Gördün mü? Hiçbir şey gözükmüyor bebek olarak. Şunlarla bir de konuş. Gel bakalım böyle talk to plant de. Senin gardening de ilerliyor mu? Bakayım. 2 olmuş daha. Ya. Neyse arkadaşlar, bu böyle bir devam edecek bu döngüde. Balık tutmaydı, işte şey yetiştirmeydi. Ben biraz daha böyle bir kurallara bakayım, bir hatırlatma yapayım kurallar konusunda. Ne yapabiliriz, ne edebiliriz. Çünkü bir şey daha vardı. Balık tutma vardı. Gardening vardı. Bir üçüncü bir yeteneğimiz daha olacaktı. Onunla da ilgilenmemiz lazım. Şu an hatırlayamadım. Bir sonraki bölümde, dördüncü bölümde de o üçüncü yetenekle alakalı neler yapabiliriz, ona bakayım. Evet, hem de biraz böyle bir şey arka planda da şey yapayım, oynayayım. Biraz daha buralar böyle bir canlansın. Evet, izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olup beni desteklerseniz sevinirim. Kendinize iyi bakın. Bay bay.